Öncelikle bize randevu veren tüm Ankara siyasetçilerine teşekkür etmek istiyorum. Biz daha önce birkaç noktada resmi randevu talebinde bulunduk ama bize ilk resmi daveti yapan, randevuyu veren Neslihan Hancıoğlu, Ünyeli hemşerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreteri oldu. Onun randevusuna bir gün gecikmeli gitmek zorunda kaldık. Dolayısıyla oraya gittikten sonra da diğer görmek istediklerimizi tek tek yerinde ziyaret etmek istedik. Büyük bir şanstı bizim için. Meclisin kapanmasına 2 gün vardı ve tüm ziyaret etmek istediklerimiz de meclisteydi. Bu arada Meclis İdare Amiri Koruma Daire Başkanı tahmin ediyorum, Ünyeli hemşerimiz Ahmet Birtan Erol Beyefendi çok teşekkür ediyoruz. O bize oradaki yolları açtı sağ olsun. Neslihan Hanım'ın ziyaretinden sonra tüm vekillerimizi, bölge vekillerini, Ünye sevdalısı olan her siyasi partinin temsilcilerini ziyaret etmeye çalıştık. Bunun karşılığında da yanında da Ünye'nin il olmasıyla alakalı hazırlattığımız, daha önce hazırlattığımız il adayı Ünye raporunu da her ziyaret ettiğimiz siyasetçiye sunduk. Bizi görenler zaten bizi gördüğünde tamam artık Ünye'nin il olmasıyla alakalı bir sıkıntınız kalmadı, sizi il yapacağız şakasıyla bizi karşıladılar. Şimdi Sayın Devlet Bahçeli'nin, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin Cumhuriyetimizin 100. yılında 100 vilayet 1000 ilçe projesiyle çıkılan bu yolda TÜİK'in yapmış olduğu araştırmayı biz inceledik, irdeledik. Uzun zamandır, 2 yıl aşkındır devam ediyoruz. Bu proje gerçekleştiği an Ünye'de bunun içerisinde olsun istiyoruz. Çünkü biz 159 yıl önce il olmuş bir ilçeyiz. Bununla alakalı raporlarımızı tüm siyasetçilerimize ulaştırdık, ulaştırmaya devam edeceğiz. Bu ziyaret genelde baktığımızda bizim açımızdan, yani biz 4 başkan gidecektik. 2 başkanımız Sayın Mustafa Uslu ve Ümit Özkan arkadaşımızın hastaları ve cenazesi dolayısıyla katılamadılar. Ben olumlu geçtiğini söyleyebilirim. Amacımız bu proje masaya yatırıldığında, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldiğinde Ünye'nin hafızalarda yer almasını sağlamak istiyoruz. Dosyalarımızı okumalarını rica ettik her yanına gittiğimiz ev sahibine. Dosyayı verdik ama rastgele de kalmasın, havada kalmasın bu dosya diye.
Çünkü çok dolu bir rapor verdiğimiz dosya, dolu içi. Ben olumlu geçtiğini düşünüyorum. Bu tür çalışmalarımız da önümüzdeki günlerde devam edecek. Bazı siyasetçi bunu parlamentonun açıldığında gündeme geleceğini, bazı siyasetçiler yerel seçimden sonra gündeme gelebileceğini, her an her şey olabilir. Ülke artık yani gündemin çok sık değiştiği bir ülkede yaşıyoruz. Dolayısıyla biz her an her şey olabilecekmiş gibi hareket etmek durumundayız. Buradan da tam tüm Ünyeli paydaşlarımıza, Ünye'deki STK'lara, tüm bireylere seslenmek isterim ki herkes üzerine düşen görevi yapmak durumunda. Yarın bu son fırsat diye düşünüyorum. Eğer beceremez, bunu da kaçırırsak bu ilelebet kaçırmış oluruz. Üzerimize düşen görevi yapmalıyız diye düşünüyorum. Ya hükümet eden partinin tabii bir siyasi ahlakı, bir siyasi terbiyesi var. Şöyle, onların genel başkan, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a karşı bir saygı çerçevesinde hareket ediyorlar. Yukarısı bir şey diyemeden aşağıdaki ne milletvekili ne yerel yöneticisi kendine buyruk bir şey söyleyemiyor hür iradesiyle. Söyleyebilmesi lazım aslında sorarsanız. Ben nasıl mücadele ediyorsam yerel yöneticilerin de o şekilde mücadele etmesi lazım. Netice itibariyle bu Ünye'nin geleceğiyle alakalı işler. Orada bir siyasi terbiyeden dolayı onlar şu anda biraz sessiz kalıyorlar ama artık yavaş yavaş bizim isteğimize de kulak vermek zorundalar ve veriyorlar, kulak tıkayamıyorlar. Onu gördüm. Yeri geldiğinde de biz bunu daha yukarıdaki Ünyeli temsilcilere ileteceğiz, iletmeye devam edeceğiz.